Anne, anne, anne artık uyanır mısın anne? Anne kalk, sabah oldu artık, ben şu Golden Unicorn'dan kendi halime çevirmek istiyorum anne. Kalkar mısın anne?
Unicorn ne oldu? Ne oldu? Sen istemedin mi bunu anneciğim? Sen istemedin mi Golden Unicorn olmayı? Ne yapayım? Bak Sena ile uğraştık biliyorsun geçenki bölümde. Geçenki bölümü şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Senden bir isteğimiz var biliyor musun?
Neymiş isteğiniz Büşra Hanım? İstediklerinizi ve yardıma ihtiyacınız olduğunda beni çağırmanızı söyledim. Tabii ki de kabul edebilirim ne istiyorsanız.
Unicorn, Golden Unicorn olmak istiyormuş Sena. Sence böyle bir şey olabilir mi?
Ne? <laughs> Manzara. Okus pokus.
Ne? İnanmıyorum arkadaşlar. Diyeceğiz herhalde Zena tekrar sihirli sözcükleri tersten söyleyecekmiş. Bakalım nasıl olacak?
Okus pokus. Golden Unicornus, Mega Unicornus.
Normale dönmedi. Dönmedi Zena, nasıl oldu bu? Nasıl oldu? İnanmıyorum.
Sanırım bir yanlışlık oldu. Unutmuş olabilirim veya normal unicorn'a çeviremeyebilirim.
Ve sen kendin istedin, durdurmadın. Anneciğim ne olur beni Golden Unicorn yapın, Golden Unicorn yapın dedin. Bak işte şimdi çevrilmedin.
Anne ama ne yapayım? Ben böyle olmak istedim. Ne yapayım anneciğim? Ama şu anda çok pişmanım.
Tamam Unicorn, bu durumu gerçekten düzeltmeye çalışacağız ama nasıl düzelteceğiz gerçekten ben de bilmiyorum. Ama sana çok güzel bir haberim var biliyor musun?
Anne ne haberim var? Çok merak ettim. Çabuk söyle anne. Anneciğim çabuk söyle.
Unicorn biliyor musun? Artık sen bugün birazdan tekrar Mega Unicorn olacaksın. Zena öyle söyledi biliyor musun?
Ya anne gerçekten mi? Kendi halime mi dönüşeceğim?
Evet, hem de bir dakika saate bakayım. Aa, tam saati gelmiş gerçekten, şu anda saate baktım, tam saati gelmiş. Birazdan Mega Unicorn'a tekrar dönüşeceksin.
Anneciğim çok mutluyum. Gerçekten harika bir duygu. Uykum bile gelmedi. Gece uykusuz kaldım arkadaşlar. Biliyor musunuz? Mega unicorn olmayacağım diye çok ama çok korktum.
Unicorn şu anda dönüşüyorsun sanki. İnanmıyorum Unicorn, dönüşüyorsun. Şu anda. İnanmıyorum Unicorn, çok güzel değil mi?
Ay yerimde duramam artık, dans edeceğim. Anne ya da...
Unicorn yatakta dans etme, gel buraya.
Anne yerinde duramam. Kendi halim çok güzel anne. Şu küpelerime falan bak, çok tatlı değil mi? Tokam da çok güzel anne. Her şeyim çok güzel anne.
Evet Unicorn, biliyor musun o toka nereden geldi?
Evet anne, benim böyle bir tokam yoktu. Nereden geldi bu toka?
Gel gel, sana anlatacaklarım var. Burada bir giriş yapalım arkadaşlarımıza hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün Unicorn'u yeni bir şeyle tanıştıracağız. Gerçekten Unicorn'un bundan haberi yok. Biliyorsunuz ki Unicorn en son Golden Unicorn olmak istemişti ve ona dönüşmüştü. Sonra dönüştürememiştik ama bugün sabah Zena haber verdi bize ve tekrar Mega Unicorn oldu arkadaşlar. Bu harika haber.
Anne tamam tamam bir dakika anneciğim ya söylesene, benim bu tokam nereden geldi? Benim böyle bir tokam bile yoktu. Oyunda bile böyle bir toka yoktu. Ben en son Golden Unicorn oldum. Ne oldu ondan sonra?
Şey Unicorn, biliyor musun? Adopt Me'ye, bizim dünyamıza yeni bir güncelleme geldi.
Ne güncellemesi anne? Nasıl yani, ne güncelleme?
Bir sürü güzel petler geliyor, hem de akşam geliyor biliyor musun? Kaç gündür bu güncellemeyi bekliyoruz.
Ya anne çok mu mutlusun yeni petler geleceği için.
Ya unicorn, hani çok mutluyum evet, çünkü yeni arkadaşların olacak.
Ya anne hayır istemiyorum ben yeni arkadaş. Onlar daha mı havalı benden? Unicorn'un papacı tamam atılacak yani.
Bir unicorn sen benim için hep değerlisin. Arkadaşlarımız için de öyle değerlisin değil mi? Arkadaşlar eğer unicorn sizin için değerliyse bir like atabilir misiniz?
Hayır anne atmazlar çünkü artık beni değerli bulmuyorlar. Çünkü beni sevmeyecekler artık, o yüzden like atmazlar.
Bakalım görelim, belki de atacaklardır yani. Sen unicorn yeni haritayı da görmedin. Gel beraber gidelim ve yeni haritaya bakalım sana.
Anne gitmek istemiyorum.
Ama unicorn merak etmiyor musun yeni arkadaşlarını?
Tamam anne gidelim ama onları çok seversen gerçekten evi terk ederim.
Unicorn o nasıl laf gerçekten anneciğim? Evi terk ederim falan. Öyle şey mi olur?
Ya anne nasıl terk etmeyeyim ya? Sen onları benden daha çok seveceksin kesin.
Ya sevmek değil, onlar da senin arkadaşların sonuçta. Bence çok mükemmel bir haber senin için.
Ya tamam anne tamam, dur anne bir şey unuttun, onu söyleyelim hemen.
Tamam, ne söyleyeceğiz?
Hey arkadaşlar, benim annemin Roblox kullanıcı adı Büşra Altın Y T. Eğer annemi oradan followlarsınız, benim annem oyundayken ona joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabilirsiniz, harika olur. Arkadaşlar lütfen yeni gelen dinozor güncellemesinde onları çok sevmeyin. Lütfen sevmeyin, sadece beni sevin.
Unicorn neden öyle diyorsun? <laughs> Bunu mu hatırlatacaktın?
Evet anne, bu arada komşularımız da çoğalmış yani.
Evet ya, ben de onu fark ettim. Neden bu kadar komşumuz var? Bizim bu kadar komşumuz yoktu.
Bilmiyorum anne, bir sürü komşumuz olmuş, hiç haberim bile yok.
Tamam biraz yürü sen unicorn da beraber sana ne göstereceğim.
Anne helikopter mi?
Yani helikopter, helikopter değil ama helikopter.
Anne helikopterin burada ne işi var?
Unicorn nasıl konuşma o?
Benim yeni konuşma tarzım bu. Helikopter nereden geldi anne?
Unicorn şeyden geldi biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar. Yeni güncellemeyle Adopt Me helikopter getirdi bize, ondan dolayı.
Ya anne bu helikopteri çabuk buradan alsınlar, hiç sevmedim. Bir tane dinozor için buralara havalı yapmışlar, kesin pabucum dama atıldı yani.
Unicorn düzgün konuşur musun anneciğim?
Ya anne konuşamam, böyle havalı konuşmam lazım ki yeni, yeni gelen petler havalı durmasın. Ben daha havalı durayım.
Öyle konuşunca havalı mı oluyorduğunu sanıyorsun unicorn?
Evet anne ben havalı bir kızım, tamam mı?
Ya unicorn, unicorn yapma lütfen. Hadi gel sana göstereyim yine arkadaşları. Bak bak burada da arkadaşlarım var. Gördün mü? Cat de Dog da böyle helikopteri kullanıyor. <laughs>
Anne Cat the Dog pilot mu?
Yani <laughs> ben de bilmiyorum ama pilotmuş sanırım ki onu koymuş Adopt Me.
Ya yalan anne, ne pilotu ya, onlar pilot falan olamaz yani.
Tamam tamam gel gel bir şey deme. Bak bu Tom amcan.
Tom defol git buradan.
Neden öyle diyorsun unicorn?
Sevmiyorum onları anne, çünkü sevmiyorum. Aa gıcık oldum hepsine anne.
E, unicorn bak gel bakayım buraya. Öyle deme bak, şimdi arkadaşlarına tanıştıracağım seni. Sakın orada kötü bir şeyler söyleme, okey?
E, düşünmem lazım anne.
Burada ne yapıyoruz biliyor musun unicorn? Gel sana birazcık tarif edeyim. Buradan kaz araç ve gereçleri alıp böyle gidiyoruz. Çok eğlenceli değil mi?
Hayır anne, neresi eğlenceli, çok çocukça.
Unicorn sen kaç yaşındasın sanki?
Merhaba.
Şey T-Rex geldi unicorn.
Ararararararar.
Ne ya? Ne istiyorsun benden? Git buradan başımdan.
Sen kimsin?
Ben unicorn, sen kimsin?
Ben de T-Rex. Çok havalıyım. Adopt Me'ye yeni geldim. Akşam herkes beni sevecek. Seni sevmeyecekler artık. <laughs> Burası benim diyarım.
Senin mi? Nereden senin diyarın oluyor be? Nereden senin?
Unicorn öyle konuşma arkadaşınla. Sus bak, gel kucağıma sen şöyle.
Anne bunlar çok kendini bir şey sanıyor. Anne ne yapıyorsun? Anne, anne boğulacağım anne.
Yok yok bir şey olmaz, kazı yapıyoruz sadece. Bak bir şey çıkmadı, gördün mü? Unicorn öyle şeyler yazma arkadaşlar, burası benim falan yazıyor. Hayır ya, onların unicorn neden yeni arkadaşları sevmedim? Bak bu T-Rex Legendary olarak geldi.
Hayır.
Dur, kavga çıkacak.
Kral benim.
Ne kralı be? Ne kralı? Buranın kralı bir tane varsa o da benim babam, tamam mı? Kraliçesi de annem.
Ben T-Rex.
Petlerde de en kral benim, tamam mı? Ben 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 gördün mü ben?
Unicorn tamam sus.
Ormanlar kralı.
Ne ormanlar kralı ya, ne ormanlar kralı. Arkadaşlar bu T-Rex'i sakın sevmeyin, tamam mı? Sakın sevmeyin. Eğer severseniz hepinize küserim, bir daha da konuşmam, tamam mı? Hı.
Sen kimsin?
Ben Mega Unicorn, tamam mı? Görüyor musun? Kör müsün? Mega Unicorn olduğumu görmüyor musun hiç? Anne bunlar bir sürü. Ne ya, ne geldiniz?
Ya <laughs> buranın kralı biziz dedik.
Hayır kralı falan değilsiniz. Siz kimsiniz? Hepiniz gider misiniz başımızdan? Hepiniz gider misiniz? Buranın kralı falan değilsiniz. Buranın kralı da benim, tamam mı? Ya ben artık bunları istemiyorum. Hepsini kaybedeceğim şimdi anne. Anne Zena bana bir tane büyü öğretti. O sihirle hepsini yok edeceğim ve akşamki güncelleme gelmeyecek. Oh mis.
Hayır unicorn öyle bir şey yapamazsın artık. Ne güzel arkadaşlarım var.
Ben T-Rex'in arkadaşlarıyım. Hepinizi çok seviyoruz gerçekten.
Hepinizi çok Gerçekten biz de sizi çok seviyoruz biliyor musunuz? Bak bu arkadaşımız da gelmiş, ismi Begüm koymuş. Demek ki Adopt Me'ye çok alışmış arkadaşlar ve S O B olmuş. <laughs> Çok harika değil mi? Ruşlara bakın arkadaşlar. Onlara sordum. Adopt Me'yi sevdiniz mi?
Sevecekler anne, sorma şunlara.
Eh işte.
Neden sevmediniz? Neden, ne var ki Adopt Me'de?
Biraz sıcak.
Evet biraz sıcak Adopt Me nedense bu aralar arkadaşlar az sevmişler.
İdare ediyoruz.
Ya idare ediyoruz diyorlar arkadaşlar. Bak geri size bir şey göstereceğim. Onların asıl ailesini burada keşfettik gerçekten. Bakın T-Rex de burada. Bak T-Rex'in gerçek görünümü böyle çok tatlı değil mi Unicorn?
Hayır anne, hiç de tatlı değil. Onunla arkadaş falan olmamı sakın bekleme, yoksa giderim bu evden.
Unicorn durur musun? Bak T-Rex geldi buraya tekrar. T-Rex de anlaşın.
Bu unicorn da kim?
Unicorn neden sizi sevmedi dedim arkadaşımıza.
Bilmem.
Seveceğim anne ya, Allah Allah. Bir de legendary olarak gelmişler.
Bizden korktu mu?
Hayır ya, ben korkak falan değilim. Çocuk muyum ben de korkacağım. Hepinizi şimdi kaybediyorum, tamam mı? Hepiniz.
Hayır Unicorn sakın böyle bir şey yapma.
Yapacağım anne, tamam mı, yapacağım. Humaya. Şimdi Kundu T-Rex gider buradan Q. Gider. Git. Son T-Rex kaldı. O da kaç ve git buradan. Git. Adopt Me diyarı benim.
Arkadaşlar Unicorn ne yaptın? Unicorn ne yaptın sen?
Arkadaşlar bir roleplay'in daha sonuna geldik. Gerçekten bence çok eğlenceli bir roleplay'di. Sizce bu bölümden sonra T-Rex'le Unicorn arkadaş olacak mı? İyi anlaşabilecekler mi? Bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçekten ben anlaşabilecekler mi? Çok ama çok heyecanlıyım. Roleplay'in sonuna geldik ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kanguru yumurtası gidiyor. O yüzden şöyle iki tane almak istiyorum buradan. Son kez de şöyle bir şansımızı deneyelim bugün. Gerçekten güzel bir şey verir umarım. Bugün gidecek çünkü artık bu yok. Vedalaşıyoruz seninle. Ben bayağı bir üzüldüm bunun için arkadaşlar. Hemen bakalım ne çıkacak. Hadi bugünün şansa güzel bir şey çık. Aa, Emu çıktı arkadaşlar. Hemen şuna bakalım bir de. Umarım bunda güzel bir şey verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıktı. Hadi lütfen güzel bir şey çık. Ya Baltikot mu benim kaderim? Her neyse arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok eğlenceli bir roleplay'in daha sonuna geldik. Ben gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bakalım T-Rex'le Unicorn zamanla arkadaş olacak mı? Bunu göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Unicorn kapanışı yapmak istiyormuş. Ona bırakıyorum sizi. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Abone olun, bildirim seslerini de açın. Bizden hemen haberdar olun arkadaşlar. Eğer hala annemin kanalına abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Beyaz Oyun'un unicorn'undan hepinize koskocaman bay bay.